Evet yediler, Dnzhoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fen bilimlerinin en temel ve en havalı ünitesi olan hücre ve bölünmeler serisinde son seviyeye geçiyoruz. Geçen dersimizde hücrenin temel kısımlarını öğrendik ve hücrelerin çoğalmasını sağlayan mitoz bölünmeyi bitirdik. Hatırlayın, mitozda her şey tıpkı kopyalanıyordu. Peki şimdi sana sorayım. Sen neden annenle babana benziyorsun? Ama onlarla tıpatıp aynı değilsin. Bu çeşitliliğin tek bir cevabı var: Mayoz. Bugün mayoz bölünme ile ilgili tüm sırları açığa çıkartacağız. Mayozun öneminden bahsedeceğiz. Kromozom sayısı neden yarıya inmek zorunda kalıyor? Mayozun aşamalarından bahsedeceğiz. Mayoz 1 ve mayoz 2'de neler oluyor? Parça değişiminden bahsedeceğim. Çeşitliliği sağlayan o sihirli an nedir? Bundan bahsedeceğim. Ve en son mitoz mayoz arasındaki farklar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Hazırsan genetik kilitleri açmaya ve mayozun mucizesini keşfetmeye başlıyoruz. İlk önce mayozun önemiyle başlayalım. Hatırlayalım, anne ve babandan sana aktarılan saç rengi, ten rengi, kan grubu gibi özelliklere kalıtsal özellikler diyorduk. Bizim soylarımızdan bizlere geliyordu bunlar. Bu özellikler çekirdeğin içerisindeki kromozomlar ile taşınıyordu. Geçen derste bahsettim. Ve vücudumuzdaki vücut hücrelerinde, yani kas, deri, sinir hücresi, karaciğer hücresi, hepsinde kromozomlar çiftler halinde bulunuyordu. Ve biz bunu 2N ile gösteriyorduk. İnsanlarda 2N eşittir 46 kromozom vardır diyorduk. Bu 2N'nin kaynağı şudur. Bu kromozomların yarısı N tanesi annenden, yarısı N tanesi ise babandan gelir. Asıl soru da şu. Bu yarım kromozomlu hücreler nasıl oluşuyor? İşte olayın büyüsü mayoz bölünmedir arkadaşlar. Mayozun hayati görevi şudur. Yeni bir canlının oluşabilmesi için erkekten sperm, yani erkek eşey hücresi, dişiden yumurta, dişi eşey hücresi gerekir. Bu hücrelerin oluşması sadece ve sadece mayozla gerçekleşir. Ve sadece eşey ana hücrelerinde, yani üreme ana hücrelerinde mayoz bölünme görülür. Şimdi burada mayoz bölünmenin nasıl iki N kromozomlu eşey ana hücrelerden, yani sperm ve yumurta ana hücrelerden N kromozomlu eşey hücrelerini, yani yumurta veya sperm hücresi ürettiğinin mantığını anlatacağım. Burayı anlarsan olayın %90'ını kavramış sayılırsın. O yüzden dikkatini buraya ver. Oradasın değil mi hala? Dikkatli bir şekilde dinliyorsun değil mi beni? Peki o zaman şimdi başlıyorum. Şimdi biz insanlar bebeklik döneminden sonra çocukluk dönemine, daha sonra ergenliğe giriş yaparız. Tıpkı sizlerin bu döneme giriş yapmış veya giriş yapıyor olması gibi. Hem erkek hem de dişiler ergenliğe girer ve ergenlik döneminde erkeklerde sperm ana hücreler sperm hücresi üretmeye başlıyor. Dişilerde ise yumurta ana hücreleri yumurta hücreleri oluşturmaya başlıyor. İşte vücudumuz artık mayoz bölünme geçirebilme özelliğinin kilidini açıyor aslında. Tıpkı oyunlardaki gibi.
Burada oluşan şey şudur. Erkeklerde sperm ana hücresi 2N kromozomludur. Yani 46 kromozomludur. Mayoz bölünme geçirdiğinde ise N kromozomlu sperm hücreleri oluşmaya başlıyor. Yani kromozom sayısı yarıya iniyor ve sperm hücreleri N kromozomlu bir şekilde hayatına devam ediyor. Ama sperm ana hücresi 2N kromozomludur. Bunu unutma. Ana varsa 2N kromozomludur. İpucunu buradan yakala. Aynı şekilde dişilerde yumurta ana hücresi 2N kromozomludur. Bunun N tanesi anneden, N tanesi babadan gelir. Ve yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirdiğinde yumurta hücresi oluşur. Yani yumurta ana hücresinin anası gider, yumurta hücresi kalır. Yumurta hücresi de N kromozomludur çocuklar. Bunu unutmuyorsunuz. Sonra insanlar büyürler, evlenirler ve çocuk sahibi olmak için sperm hücresinin N kromozomuna, yumurta hücresinin N kromozomuna ihtiyaç duyulur. İşte sperm ve yumurta hücrelerinin çekirdekleri birleşir ve döllenme gerçekleşir. Ve zigot yani döllenmiş yumurta oluşur. Peki zigot N kromozomlu mu, 2N kromozomlu mu? Ekrana bakıp bana cevap ver. Tabii ki de 2N kromozomludur. Çünkü hem anneden yumurta hücresinden N kromozom hem de babadan sperm hücresinden N kromozom almıştır. Daha sonra çocuk anne karnında mitoz bölünme geçirerek mi büyür yoksa mayoz geçirerek mi büyür? Tabii ki de anne karnında mitoz bölünme geçirerek çocuk büyür ve gelişir. Burası da çok önemlidir. İnsanlarda mayoz bölünme özelliği ergenlikte açılır. Bunu unutmayın. Mayozun hayatımız için temel olarak iki tane önemi vardır. Bunu bilmen gerekiyor. Kesinlikle sınavda çıkar. Kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Bunu nasıl yapıyor? Eğer sperm hücresi ve yumurta hücresi birleşirse biz buna döllenme diyoruz. Ve sperm hücresi N kromozomlu, yumurta hücresi N kromozomludur. Döllenme sonucunda oluşan zigotun kromozom sayısı yeniden N artı N'den 2N olur. Yani 46 olur. Ben 23 taneyi babadan, 23 taneyi anneden alırım. Eğer mayoz bölünme olmasaydı ve mitozdaki gibi kromozom sayısı değişmeseydi, 2N kalsaydı her döllenmede kromozom sayısı 2'ye katlanarak artar ve türümüz yok olurdu. Bu yüzden kromozom sayısının sabit kalmasını sağlıyor. Yine aynı şekilde önemli olan ikinci özellik de tür içi çeşitlilik sağlaması. Mayoz sayesinde yavrular anne ve babalarına benzer ama tıpatıp aynısı olmazlar. Tıpkı kahverengi gözlü anne ve babanın çocuğunun mavi gözlü olabilmesi gibi veya kardeşinle senin farklı fiziksel özelliklere sahip olman gibi. Şimdi de gelelim mayoz bölünme nasıl gerçekleşiyor aşamalarına bir göz atalım. Mayoz bölünme mitoza göre daha karmaşıktır ve iki kez ard arda gerçekleşen bölünmelerden oluşur. Mayoz 1 ve mayoz 2'dir bu. Sonuçta bir ana hücreden 4 yeni hücre oluşur. Temel olarak mayoz 1 ve mayoz 2 için şunları bilin. Mayoz 1 sonrasında kromozom sayısı yarıya iner.
Ve tür içi çeşitlilik mayoz 1 sayesinde oluşur. Aslında mayozun en önemli yeri burasıdır. Mayoz 2 ise öğrendiğimiz mitoz bölünmeye benzer. Burada da dikkat etmen gereken yerler var. Bunları hatırlatacağım. Dikkatini bana ver. Şimdi mayoz 1 ile başlayalım. Mayozun en kritik ve çeşitliliği sağlayan aşamaları burada gerçekleşiyor. İlk önce mitozdaki gibi bölünmeye hazırlık yapılıyor. Hazırlık evresinde neler gerçekleşiyor? Bundan bahsedelim. Bölünme başlamadan önce DNA yine kendine eşliyor. Özel proteinler ve DNA'nın birleşimiyle kromozomlar belirgin hale geliyor. Görülür hale gelmeye başlıyor. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlıyor. DNA'nın kendine eşlemesinin sebeplerinden biri de neydi? Mitoz bölünmede öğrenmiştik. Kalıtsal bilgiyi oluşacak diğer hücrelere aktarmaktı ve bunu dağıtmaktı. Bunu da unutmayın. Çünkü bu olayın mantığını kavrarsanız olayı bütün hayatınız boyunca unutmazsınız. Şimdi ikinci olarak hazırlık evresinden sonra neler gerçekleşiyor? Burası da çok önemli. İkinci olarak homolog kromozomlar ve parça değişimi gerçekleşiyor. Bu homolog kromozom dediğimiz yapılar biri anneden biri de babadan gelen şekil ve büyüklükleri aynı olan kromozomlardır. Üzerinde de aynı karaktere ait genler vardır. Örneğin göz rengini belirleyen göz rengi genleri, saç şekli ve saç rengini belirleyen genler vardır. Bu evrede homolog kromozomlar birbiri üzerine kıvrılır. Bu kıvrılma sırasında parça değişimi gerçekleşir. Bakın bunu unutmayın. Homolog kromozomlar birbiri üstüne kıvrılıyor ve bu kıvrılma sırasında parça değişimi gerçekleşiyor. Bu parça değişimi canlılarda tür içi çeşitliliği sağlıyor. Anne ve babadan gelen genler çocuğun göz rengi, saç rengi, ten rengi gibi kalıtsal özelliklerin belirlenmesini sağlıyor. Burası ultra aşırı önemlidir. Peki bu parça değişimi nerede gerçekleşiyor? Mayoz 1'de gerçekleşiyor. Bunu unutma. Ve bundan sonra artık ayrılma evresine geçiyoruz. Parça değişimi gerçekleştiren homolog kromozomlar hücrenin ortasına diziliyor. Daha sonra homolog kromozomlar hücrenin zıt kutuplarına çekiliyor. Ve bu aşamadan sonra artık çekirdek bölünmesi bitiyor. Sitoplazma bölünmesiyle mayoz bölünmeye devam ediyoruz. Hücre hayvan hücresinde boğumlanarak genetik özellikleri farklı iki yeni hücre oluşturuyor. Ve sitoplazmada bölünüyor, iki tane yeni hücre oluşuyor. Mayoz 1 sonunda oluşan hücrelerin kromozom sayısı da yarıya inmiş oluyor. Bakın mayoz 1 bizim için çok önemli. Genetik çeşitlilik, kalıtsal çeşitlilik burada gerçekleşiyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi parça değişimi. Aynı zamanda mayoz 1 sonucunda kromozom sayısı yarıya iniyor. Bunları unutma.
Gelelim şimdi mayoz 2'ye. Mitoza benzeyen evredir. Mayoz 1 sonucu oluşan iki hücre hiç beklemeden ve DNA kendini tekrar eşlemeden hemen mayoz 2'ye başlıyor. Mayoz 2 mitoz bölünmeye çok benzer şekilde gerçekleşiyor. Bunun evreleri de şu şekilde arkadaşlar. Bakın burada önemli olan şu. DNA tekrar kendini eşlemiyor. Mayoz 1'den gelen iki hücre bölünmeye hazır hale geliyor. Mayoz 1'den gelen kromozomlar hücrenin ortasına diziliyor. Ardından bu kromozomların kardeş kromatitleri birbirinden ayrılıyor ve hücrenin zıt kutuplarına çekiliyor. Bakın burası çok önemli. Mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrılır. Mayoz 2'de ise kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Bunu unutma, sorularda çıkar karşına. Mayoz 1'den gelen iki hücre sitoplazma bölünmesine başlıyor yine ve tekrar bölünerek genetik özellikleri birbirinden farklı ve kromozom sayısı yarıya inmiş 4 yeni hücre oluşuyor. Bakın mayoz 2'de kromozom sayısı yarıya inmez, aynı kalır, mitoz bölünmeyle aynıdır dedim ama mayoz 1'de kromozom sayısı yarıya iner dedim. Bunu unutma. Mayoz bölünme sonucunda ne oluyor peki? 4 tane yeni hücre oluşuyor arkadaşım. Oluşan bu hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadardır. Yani n kadardır. Oluşan 4 hücrenin de genetik özellikleri birbirinden farklıdır. Bunu unutma. Ama mitoz bölünmede nasıldı? Genetik özellikler ana hücreyle aynıydı. Ama mayoz bölünmede genetik özellikler ana hücreden farklı ve birbirinden farklıdır. Peki şimdi şurası çok önemli. Mayoz 1 ve mayoz 2'yi birbirinden ben nasıl ayıracağım? Aslında bundan bahsettim. Ama bunu birazcık daha detaylı anlatayım. Şimdi ekrana bir tablo yazdım. Mayoz 1'de DNA kendini eşliyor. Ama mayoz 2'de DNA kendini tekrar eşlemez. Mayoz 1'de homolog kromozomlar bir araya gelir, birbiri üzerine kıvrılır, yan yana dizilir. Ama mayoz 2'de homolog kromozomlar yoktur. Kardeş kromatitler vardır, kardeş vardır. Bunu unutma. Yine mayoz 1'de parça değişimi gerçekleşir. Bu tür içi çeşitliliği sağlayan en kritik olaydır. Ama mayoz 2'de parça değişimi yoktur. Yine mayoz 1'de homolog kromozomlar zıt kutuplara çekiliyor. Mayoz 2'de ise kardeş kromatitler zıt kutuplara çekiliyor. Mayoz 1'de çok bahsettiğim bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya iniyor. Ama mayoz 2'de kromozom sayısı sabit kalıyor. Mayoz 1'de bir ana hücreden kaç tane hücre oluşuyor? 2 tane yeni hücre oluşuyor. Mayoz 1'de ise gelen her hücreden ikişer tane daha hücre oluşuyor. Toplamda 4 yeni hücre oluşuyor. Ve mayoz 1 mitoza benzemiyor. Mayoz 2 mitoz bölünmeye benzer şekilde gerçekleşiyor. Arasındaki fark budur. Şimdi de Down sendromundan bahsedelim. Sağlıklı bir insanda 46 kromozom varken Down sendromlu bireylerde insanın 21. kromozomu 3 tane olduğu için toplam 47 kromozom bulunur.
Bu mayoz bölünme sırasında genellikle yumurta veya spermde oluşurken kromozomların ayrılmasında yaşanan bir aksaklık sonucu ortaya çıkar. Down sendromlu bireyler Türkiye'de vardır ve Down sendromlu bireyler eğitilebilir, uygun bir eğitim programıyla hayata kazandırılabilir. Şimdi gelelim son konumuz mayoz ve mitoz arasındaki farklara. Bu iki bölünme türü hücre ünitesinin en çok karıştırılan noktasıdır. Şimdi tablomuza bakalım ve farkları kesin olarak ayıralım. Bakın burası çok önemli. Mitoz bölünme nerede gerçekleşiyordu? Vücut hücrelerinde gerçekleşiyordu. Bizim insanın vücut hücrelerinde gerçekleşiyordu. Bunlar neydi? Deri hücresi, kas hücresi, kemik hücresi gibi hücrelerde gerçekleşiyordu. Mayoz bölünme ise sadece üreme ana hücrelerinde görülür. Bakın üreme ana hücrelerinde görülür. Yani bunların diğer ismi nedir? Eşey ana hücreleridir. Burayı unutma. Yine mitoz bölünme, büyüme, gelişme, yıpranan dokuların onarılması ve yaraların iyileşmesini sağlar. Tek hücrelilerde de çoğalmayı sağlıyordu. Mitozla bahsettim. Ama mayoz bölünme eşey üreme hücrelerinin, sperm ve yumurta hücrelerinin oluşumunu sağlıyor. Burayı unutmuyorsun. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez ama mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iniyordu. Mitoz bölünme bir kez bölünme gerçekleşiyordu ama mayoz bölünmede iki kez ard arda bölünme gerçekleşiyordu. Bunlar neydi? Mayoz 1 ve mayoz 2 idi. Mitoz bölünme sonucunda 2 yeni hücre oluşuyordu. Mayoz sonucunda 4 yeni hücre oluşuyordu. Mitoz bölünmede oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücre ile aynıydı. Tıpatıp kopyaydı. Ama mayoz bölünmede oluşan 4 hücrenin genetik yapısı ana hücreden ve birbirinden farklıydı. Burayı bir yere yaz. Mitoz bölünmede parça değişimi görülmüyordu. Mayoz bölünmede ise mayoz 1'de parça değişimi gerçekleşiyordu ve tür içi çeşitlilik burada gerçekleşiyordu. Şimdi birkaç örnek verelim. Bu örneklerle mitoz ve mayoz arasındaki farkı birazcık daha pekiştirelim. Şimdi bisikletten düştüğünde yaraların iyileşmesi hangi bölünme sayesinde gerçekleşir? Mitoz bölünme sayesinde gerçekleşir. Çünkü vücudumuz hasar gören deri hücrelerinin tıpatıp aynısını yaparak onarım sağlıyordu. Veya sen saçlarını kestirdiğinde saçlarının yeniden uzaması mitoz bölünme sayesinde gerçekleşiyordu. Senin boyunun uzaması mitoz bölünme sayesinde gerçekleşiyordu. Mitoz bölünme neyi sağlıyordu? Canlılarda büyüme onarımı sağlıyordu. Ama mayoz örneğine bakalım. Mayoz örneği de şu şekilde. Senin annen ve baban arasında oluşan sana özgü kalıtsal özellikler vardır. Bu nedir? Mesela diyelim ki annen sarı saçlı ama düz saçları var. Baban ise siyah saçlı ve saçları kıvırcık. Sen sarı saçlı ve kıvırcık saçlı olabilirsin. Yani saç rengini annenden, saç şeklini babandan alıyor olabilirsin.
Sonuç olarak süpersiniz yediler. Bugün mayoz bölünmenin tüm kritik noktalarını öğrendik. Unutulmaması gereken 3 altın kural var. Mayoz sadece üreme ana hücrelerinde görülüyor. Mayozun amacı kromozom sayısını yarıya indirip döllenme ile türün kromozom sayısını sabit tutmak ve mayozda parça değişimi olduğu için genetik çeşitlilik sağlanır. 3 tane altın kuralımız var. Bunları unutma. Peki şimdi bir tane soru sorayım ve sorunun cevaplarını yorumlara bekliyorum. Bakalım konuyu kavramış mıyız, kavramamış mıyız? Bir bakalım buna. Bir kas hücresi bölündüğünde sonuçta 4 tane ve kromozom sayısı yarıya inmiş hücre oluşur mu? Bunun sebebi nedir? Cevapları kesinlikle yorumlara bekliyorum. Şimdi mayoz bölünmenin bütün özelliklerini öğrendik, evrelerini öğrendik, mitozla mayozu birbirinden ayırdık. Harika bir şekilde bunları öğrendik. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı unutma, paylaşmayı unutma. Tabii ki de kanalıma abone değilsen bir zahmet de abone ol ve bu konu anlatımını paylaşmayı da unutma. Bir sonraki dersimize kadar Dnzhoca ile kalın, ders çalışmayı unutmayın, yazılılar başlayacak, yazılılara çalışmayı unutmayın. Bu yazılılara da çalışıp yüksek not almanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz, bilimle kalıyorsunuz, Dnzhoca ile kalıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum.